Cesur, çadırını ne yapmak istiyorsun Cesur?
Yıkmak istiyorum.
Yıkmak mı istiyorsun?
Evet,
Peki seni izliyoruz. Cesur çadırını yıkıyor. Ah, bakalım nasıl yıkacak Cesur. Wow! <laughs> Cesur şu anda aşağıdan yukarıya doğru çadırı yıkmaya çalışıyor. <laughs> Kendisi de şu anda otların içinde kalıyor. <laughs> Hadi bakalım, yıkması zevkli mi Cesur?
Ama
Bak bak, içinden fethediyor kaleyi Cesur. <laughs> Cesur aferin, büyük bir akıllıca anneciğim, içinden yok etmek. Aferin sana. Evet. Baya baya yıkılıyor Cesur. Evet, Cesur şu anda çadırını yıkmaya çalışıyor. Bakalım nasıl yıkacak. Aa, kozalağımız da düştü. Wow. Çadırımızı yıkıyoruz. Bayağı sağlam yapmış baban Cesur. <laughs> Yıkılmıyor.
yıkıldı.
Evet. Bekliyoruz bakalım.
Bu ciddi sağ olur. Ama kızlar atarsa sen yıkılır.
Kozalakla yıkamazsın. Koca çadırı nasıl yıkacaksın? Sen yine sopayla yap.
Çok. Bunda olmaz.
Neyle yapacaksın? Büyük bir sopa al eline.
Yok güzel.
Deneyelim bakalım.
Bakın bunda olacak. Gidiyormuş. Hadi.
Bakalım. Bak onun uçları var ya, belki daha iyi çıkartabilir Cesur.
Burası mı?
Evet, kenarları var. İstersen vurma, yukarı doğru böyle koy bakalım sopayı. Evet. Vay <laughs> Cesur. Tek hamlede yıkıyor. Yıktı. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Cesur yapmış olduğu çadırı yıktı. Dikkat edelim, dikkatli olalım değil mi Cesur?
Şimdi çabuk.
Şimdi sopaları mı ayıklayacaksın? Evet, sopaları dağıtıyor şu anda Cesur. Yavaşça çek, çıkar o. Evet, tek tek yerleştirilmiş olduğu sopalar şu anda çıkıyor yerinden.
Şimdi artık atıyorum.
Evet. Peki zevkli miydi Cesur?
Ehe.
<laughs> Evet, Cesur şimdi oyuna çeviriyor arkadaşlar. Biz videomuzu kapatalım artık Cesur. Arkadaşları bay bay yapalım. Evet. Hadi bakalım. Bay bay yapıyoruz.
Tamam. Bye bye.